Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Mesnevi Nuriye 10. Risale İleme Yüel Aziz. İnsanın sanatıyla Halık'ın sanatı arasındaki fark. İnsan kendi sanatının arkasında görünebilir. Ama Halık'ın masnu arkasında 70.000 perde vardır. Fakat Halık'ın bütün masnuatı defaten bir nazarda görünebilirse siyah perdeler ortadan kalkar, nuraniler kalır. Şimdi bu konu esas olarak 70.000 perde ile alakalı hadiste geçen nurani perdeler, zulmani perdeler. Bu ilemin uzun izahı, yani daha geniş külliyattaki izahı 16. sözün 3. şuağı. Oradan bir paragraf okuyacağız inşallah. Fakat biz Badılla abinin tercümesini de okuyalım. Orada biraz daha uzun, biraz daha açık. Sonra tekrar geri dönelim inşallah. Ey kardeş, bil ki insan kendi eserinin ve cüzi sanatçının arkasında tasavvur edilebilmesi mümkündür. Fakat sani ezeli ise bir masnuğun arkasında tasavvur edilmesi mümkün değildir. Halık'ın bir masnunun arkasında tasavvur edilmesi mümkün değildir. Ancak o cüzi masnuğun arkasındaki 70.000 hicap ardından mümkün olabilir ki bu da tasavvura gelemez. Evet, eğer Cenab-ı Hakk'ın bütün masnuatına defaten birden bakmak sana müyesser olabilseydi, o zaman bütün zulmani hicaplar aradan kalkar, nurani perdeler kalabilirdi. Binaenaleyh Hakk'a isal eden en yakın yol afakta değil belki nefsinin içindedir. Fakat şiddet bir aşk olursa o başka meseledir diyor. Şimdi bu konu aynı zamanda zaten 70.000 perde dediğimizde yani şu iki konu meseleye dahil olmuş oluyor. Cenab-ı Hakk'ın bize bizden daha yakın olması, her şeye her şeyden daha yakın olması, ilim, irade, kudretiyle, kayyumiyetiyle her şeyin ondan nihayetsiz uzak olması. Zaten konu bu. Bir de kurbiyet ve akrebiyet. Kurbiyet cihetiyle ona yakınlaşmak, akrebiyet cihetiyle ona yakınlaşmaktan bahsediyor. Şimdi 70.000 perdeyi geride bırakıp ona yakınlaşmak, Miraç'ta da geçtiği üzere kurbiyet. Zaten Miraç'ın gidişi, esası, batını nedir? Velayet olması bu. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın işte bütün perdeleri geride bırakması, Miraç Risalesinde de izah edildiği üzere. Şimdi tekrar dönelim kendi ilemimize. İnsan kendi sanatının arkasında görünebilir. Tabii ki. İşte bu masayı kim yaptı? Veya işte bu masaları veya işte bu binayı nedir? Onun mühendisi, mimarı, ustası görünebilir. Veya diyelim işte Mimar Sinan yaptığı eserler bellidir. 20 tane, 30 tane. Hepsine birden bakarak Mimar Sinan'ın onların arkasında görebiliriz. Bu kolay bir şey, mümkün olan bir şey. Fakat Halık'ın masnu arkasında, tabi burada şu konuyu iltibas etmemek gerekir. Bir sanat eserinden, bir çiçekten Allah'ın varlığını, birliğini, pek çok esmasının tecelliyatını görebiliriz. Konu burada bu değil ya. Allah'a o perdeleri geride bırakıp Allah'ı bulmak meselesi, ona yakınlaşmak meselesi veya bütün isimlerinin, sıfatlarının tecellileri, azametiyle birlikte onu bilmek ve bulmaktan bahsediyor burada. İşte ama Halık'ın masnu arkasında 70 bin perde var. Çünkü Cenab-ı Hakk'ın yarattığı masnuat, mahlukat bir değil, iki değil, beş değil, 10 değil, milyar değil sayısını, arzdaki zihayatların sayısını veya mevcudatın sayısı, semavat, hadsiz gayb alemleri, buna yani hiçbir insan, belki hiçbir melek bile bilemez. Şimdi bütün onları yani nazara alıp bütün onlarla beraber bakmak zaten bir insanın yapabileceği bir şey değil. Yani mümkün olan bir şey değil. İnsanın idraki, zihni, hayali buna muvaffak olamaz. İşte bu mesele Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam buna Miraç'ta Cenab-ı Hakk'ın lütfuyla, ihsanıyla ve fevkalade istidadıyla, hani kainatı ihata edecek çekirdek diyor ya, kalbi. Çünkü Nur Muhammedi kainatın çekirdeği olması cihetiyle bu mana ney? Bütün masnuatını defaten bir nazarda görebilmek manası Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'a Miraç'ta ancak mümkün olan bir mana. Bakın onun da 24. mektupta birinci dalda bir cümle var. Sanki bize bir fikir verecek burada. Hem bununla beraber Halik-i Zülcelal her şeye yakın olduğu halde 70 bine yakın nurani perdeleri vardır. Mesela sana tecelli eden Halik isminin mahlukiyetindeki cüzi mertebesinden tut. Benim Halik'im. Cüzi mertebe. Ta bütün kainatın Halik'i olan mertebe-i kübra ve ünvan-ı azam. Bütün kainatın maddi manevi mülki melekütü alemlerin Halik'i. Bu da ne? Mertebe-i kübra ve ünvan-ı azama kadar ne kadar perdeler bulunduğunu kıyas edebilirsin. Demek bütün kainatı arkada bırakmak şartıyla. Bunu kim yapmıştır? Miraç'ta Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam daire-i imkanı değil mi? Kat etmiştir. Geride bırakmıştır. Mümkinat dairesini, imkan dairesini. Bütün kainatı arkada bırakmak şartıyla mahlukiyetin kapısından Halik isminin müntehasına. Zaten Miraç böyle bir seyahat. Her ismin en külli mertebesine, müntehasına çıkıp sıfat dairesine geçmiş. Sıfat dairesinden de arş-ı azama uruc etmiş tabiri caizse. Kapısından Halik isminin müntehasına yetişirsin, daireyi sıfata yanaşırsın. Yani Miracı anlatıyor burada. Peygamber Efendimiz işte bütün mükevvenatın Halik'inin Allah olduğunu o seyahatte görmüştür, bilmiştir, hissetmiştir, idrak etmiştir. Halik isminin müntehasına yetişmiştir.
Demek ki fakat Halık'ın bütün masnuatı defaten bir nazarda görünebilirse siyah perdeler ortadan kalkar, nuraniler kalır. Şimdi burada nurani perdeler, zulmani perdeler meselesi geldi. Bunu okuyalım. Bakın işte 13. 16. sözün 3. şuağı şöyle. Sualin son kısmını okuyorum. Cenab-ı Hakk'ın her şeye her şeyden daha yakın olduğunu ifade eden ayetleri okuduktan sonra diyor ki, hadiste varit olan Cenab-ı Hak 70 bin hicap arkasındadır. Hadis. Ve Miraç gibi hakikatler nihayet derecede budiyetimizi gösteriyor. O yukarıdaki ve nahnu akrabu ileyhi min hablil verid gibi ayetler ise Allah'ın nihayet derecede yakınlığını gösteriyor. Burada bir zıtlık yok mu? İşte o tabi temsil var birkaç tane. Bizim doğrudan konumuzla alakalı yeri okuyorum şimdi. Öyle de emri kün feyeküne malik, güneşler ve yıldızlar emirber neferi hükmünde olan Zat-ı Zülcelal her şeye her şeyden daha ziyade yakın olduğu halde, bu hakikatta da böyledir. Her şeye bize bizden daha yakın olduğu halde her şey ondan nihayetsiz uzaktır. Onun huzuru kibriyasına perdesiz girmek istenilse, burada neyden bahsediyor? Yine Miraç'tan bahsediyor. Miraç Risalesinde perdesiz olarak Cenab-ı Hakk'ın sohbetine ve rüyetine mazhar olduğunu ifade ediyor Üstad. Onun huzuru kibriyasına perdesiz girmek istenilse, zulmani ve nurani. Neymiş zulmani ve nurani? Bir parça açıyor. Yani maddi ve ekvani ve esmai ve sıfati. Demek ki maddi ve ekvani, kainatla ilgili perdeler zulmani perdelerdir. Maddi ve tabakat-ı mevcudat, kainatla ilgili perdeler, esma ve sıfat perdeleri biraz önce okuduğumuz gibi 24. sözde, bunlar da onlarla ilgili nurani perdeler. Esmayı ve sıfatı 70 binler hicaptan geçmek, her ismin binler hususi ve külli derecatı tecellisinden, Halik isminde okuduğumuz gibi çıkmak, orada da geçmişti. Esmanın hususi ve külli esmanın külli derecatı tecellisine çıkmak, yani müntehasına çıktıktan sonra sıfat dairesi gelir. Burada da öyle zikrediliyor zaten. Gayet yüksek tabakat sıfatından mürur edip ta ismi azamına mazhar olan arş-ı azamına uruc etmek, eğer cezb ve lütuf olmazsa binler sene çalışmak ve sülük etmek lazım gelir. Yine Miraç. Bakın Miraç'ın hülasası bu. Esma dairesini geçmiş Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam. Nasıl geçmiş? İşte her ismin hususi cüz'i derecesinden en külli münteha mertebesine çıkmış, sıfat dairesini geçmiş ve arş-ı azama uruc etmiş. Miraç'taki seyahat bu. Fakat burada Allah'ın cezbi ve lütfuyla olmuş bu. Yoksa bir insan kendi ihtiyarıyla, kendi seyr-i sülukuyla buna muvaffak olamaz. Yani ruhen olur, bedenen olamaz. Burada tabii Mirac'ı bunları anlatmıştık. Yani biliniyor daha doğrusu Miraç derslerinde, Miraç Risalesinden maddi ve cismani olması meselesi. Şimdi bakın yine Miraç Risalesinde bu 70 bin perdeyi şöyle ifade eder üstadımız.
70 bin perde tabir olunan, 70 bin perde hadiste geçen 70 bin perde tabir olunan berzah esma ve tecelli sıfat, esma ve sıfat perdeleri ve efal ve tabakat-ı mevcudatın arkasına kadar kat-ı meratip edecektir. İşte Miraç budur. İşte tabakat-ı mevcudat geçmiş diye maddi ve ekvani, yani zulmani perdeler. İşte diyor ki bize bütün Allah'ın bütün masnuatını defaten bir anda görebilirsen, bir anda nazar edebilirsen ki bu pek mümkün değil ifade ettiğimiz gibi. O zaman ne olur? Bütün siyah, zulmani, tabakat-ı mevcudat, maddi ve ekvani perdeler kalkar. O zaman ne olur? Nuraniler kalır. Bu nuraniler kalırı anlamak için Badıllı abinin mesnevisinde şöyle bir ilan var. Çok güzel izah ediyor burayı. Daha iyi anlayabileceğiz inşallah. Diyor ki, katiyen bil ki Cenab-ı Allah bize bizden daha yakındır. Biz ise ondan nihayetsiz uzağız. Evet, onun bize bizden daha yakın olduğunun şahitlerinden birisi onun pek zahir olan her şeyde ve bizdeki tasarrufudur. Bizim kayyumumuz olması, şuurumuz taalluk etmeden binlerce fiilin bizim vücudumuzda cereyan etmesi hakeza. Bunlar Mesnevi Nuriye'de izah edilir. Eğer biz onu onun tasarrufunda bulmak üzere yakınlaşmak talep etsek bulamayız. İlla ki her şeyin yanı olan bir makamı külli. Bakın, her şeyin yanı olan makamı külliye çıkmak ki işte Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam Miraç'ta buna muvaffak olmuş. Her şeyin yanı olan makamı küllide bulabiliriz. Faraza terakki ede ede daire-i imkanı ihata eden her şeyin yanı olan makama da çıksak. Yani her şeyin yanı olan makamı külliyi kastediyor. Oraya da çıksak yine de tam bulamayız. Ancak daire-i vücuttaki izzet, azamet ve kibriya içinde mütecelli olan, yani tecelli eden esma ve sıfat ve şuunatının saradıkları olan pek çok nurani hicaplar. İşte nuraniler kalır dediği bu. Bir de okuyoruz bakın. Daire-i vücuttaki izzet, azamet ve kibriya içinde tecelli eden, mütecelli olan esma, sıfat ve şuunatının seradik, yani perde, büyük zatların huzurundaki perdelere denir. Padişahın huzurundaki perde, seradikleri olan pek çok nurani hicapların arkasında bulabiliriz. Peki Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın perdesiz görüşmesi nasıl olmuş? Ben onu şöyle anlıyorum. Hem okuduğumuz 16. sözdeki Cezb ve lütuf olmazsa, Miraç'ta Cenab-ı Hakk'ın cezb ve lütfu var. Bir de diyor ya, sadece evet velayetiyle gitmiş ama onun velayeti risaletine inkılap etmiş. Risalete inkılap eden bir velayet olduğu için ne olmuş? Perdesiz Cenab-ı Hakk'ın sohbetine ve rüyetine mazhar olmuş. Ama işte seyr-i sülükle büyük zatların hani işte seyr-i sülüküyle vesaire ne kadar terakki ederlerse etsinler şu nurani perdeler kalıyor. İşte pek çok nurani olan azamet, izzet ve kibriye içinde tecelli eden esma, sıfat ve şuunatının nurani perdeleri arkasında ancak bulunabilir. Kurbiyet cihetiyle, yani velayet cihetiyle Cenab-ı Hakk'a yakınlaşmak bu şekilde. Devamında yine o ilk ilemde okuduğumuz gibi kendi başka benzer bir ifade var. Ama eğer kendi nefsimizin hevesatını terk edip onun bize olan yakınlığı cihetinden onu talep etsek o zaman iş kolaydır diyor. Kurbiyet değil de akrebiyet. Onun bize bizden daha yakınlığı cihetiyle onu bulmak, ona yakınlaşmaya çalışsak daha kolaydır. İlk metnimizde yine Badıllı abinin ileminde nasıl geçmişti? Binaenaleyh Hakka isal eden en yakın yol afakta değil. İşte kendini bilen meselesi, bakın hadisi yine izah ediyor burada. Afakta değil, belki nefsinin içindedir. Yine Emirdağ Lahikası'nda tefekkürle ilgili 140'lı sayfalarda bir bahis var. Burayı çok güzel izah eder. Demek ki Hakka isal eden en yakın yol afakta değil. Evet, kainatı, mevcudatı tefekkür ederek o çok değerli bir şey ama daha yakın, daha selametli, daha kolay bir yol nedir? Nefsinin içindedir. O da işte hevai nefsi terk etmek, kendinden geçmek, işte kendi içimizdeki zulmani perdeleri, enaniyet, nefis vesaire gibi onları eritmekle mümkün olabilen, tabi bir de akrebiyet ilahiyenin inkişafına bakan, külliyatta bunun izahı var, bir tarzla yakınlaşmak ve onu bulmak daha kolaydır diyor. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru da'vahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.